Merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyoruz. Bizler de öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz Faruk Bey?
1983 Erzurum Karayazı doğumluyum. 25 yıldır İzmir'deyim. İzmir'de pastanede çalışmaya başladım. Sonra kendi işimi kurdum. Şu anda kendi şubelerimizde çoğalmaya ve büyümeye devam ediyoruz.
Peki efendim, buraya gelen, sizleri tercih eden müşterilerinize sunmuş olduğunuz ürün yelpazeleriniz nelerdir? Şu anda ekran başında izleyicilerimiz görüyorlar. Tatlıları, tuzları, bilimum her çeşit burada pastanede satılabilecek bütün ürünleriniz burada bünyeniz dahilinde mevcut. Ama biz bir de bunları sizden dinlemek istiyoruz.
Şöyle söyleyeyim, bizim imalatımız 24 saat çalışıyor. Gece gelip sabah kahvaltılık ürünleri hazırlıyoruz. Öğlen sabah gelip de akşama doğru tatlı ve yaş pasta çeşitlerimizi hazırlıyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Bizler de sizlere vermiş olduğunuz bilgiler için daha nice uzun, bol kazançlı seneler sizlerle olsun diyorum.
Teşekkür ediyorum.